Sonbaharlar getirdi seni bana. Geçmiş mesafelerden, uzak zamanlardan. Yazılan bütün şiirlere bir nazire gibi, güneşinde kavrulduğum bir sahra gibi, sonbaharlar getirdi seni bana. Sesini duymadan bitiremediğim günlerde, hayallerine dalmadan uyuyamadığım gecelerde, sen sandığım bütün seherlerde, sonbaharlar getirdi seni bana. Yeşil ya gözlerin, yeşil başka güzel. Var ya o narin seslerin bülbülleri üzer. Ah, o deniz kokunun deryasında yüzerken, sonbaharlar getirdi seni bana. Sonbaharlar getirdi seni bana.